Davacı, Devlet-i Ali Osman'ı temsilen Kazasker Mirim Çelebi Mahmud Efendi. Davalı bilinen namıyla maruf Bursalı Dilaver Efendi. Çelebi Mahmud Efendi, Devlet-i Ali Osman'ı temsil ettiğin için ilk sözü sana vermek isterim. Davalı hakkında diyeceğin nedir diyesin.
Kadı Efendi Hazretleri, kendini Dilaver Efendi diye tanıtan bu zat, alenen yalan söyleyip saraya mühendis başı diye girmiş ve dahi casusluk etmiştir.
Doğru mu bunlar efendi?
Zinhar doğru değildir Kadı Efendi Hazretleri. Namım Dilaver'dir. Casus olduğumda iftiradır. Ben bir garip mühendisim. Derdim zorum ilimdir.
O vakit niçin nüfus kayıtlarında namından nişan yoktur efendi?
Belki de iyice bakılmamıştır.
Koskoca devletin kazaskeri yalan mı söyler? Bunu mu dersin efendi?
Acep kim ile oynasam?
Hocam bilmediğimiz yerden geldi.
Matrak bir sonraki dersimizin konusuydu ama.
Hocam bari İskender'i seçse. Yani bilmese bile kazanır en azından.
Hmm.
Ben seninle oynarım.
Yok, rakibimi ben seçerim.
İyi tamam, seç kimi seçeceksen ama biraz acele et ne olur.
Siz ikinizden birini seçeceğim. Ama kararı taliye bırakacağım. Elif, B, T, S. Cimdallı köse. Hoca girdi kümese. Kümes havalandı. Hoca yuvarlandı. Gel bakalım Kıvırcık.
Geçmiş olsun Kıvırcık kardeş.
Casusluk ettiğin yetmezmiş gibi bir de Sultanımız Efendimiz'i korumak için yetiştirilen kemankeşlerin canına kastetmişsin. Buna ne dersin güya Bursalı Dilaver Efendi?
Külliyen yalandır, iftiradır ve dahi zinhar kabul etmezim.
Ben de. Ben de etmezim.
Sen kimsin efendi? Neden söz vermeden konuşursun?
Ee, Kadı Efendi, ben doğruluktan ve dahi ilahi adaletten yana bir zatım. Bu mühim ilim insanının yalan söyleyeceğine zinhar inanmazım.
Öz, predensiz, sana fikrini soran oldu mu? Bir daha yaparsan atarım seni dışarı.
Sen birazdan görürsün densizi. Kadı